Tarihi İstek Pide'deyiz arkadaşlar. Bakalım bir girelim içeriye. Evet arkadaşlar, e, kuşbaşı ve karışık. Bunda e, kaşar, kavurma, e, pastırma, sucuk, kıyma hepsi var.
Görmek, çekmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, katmerimiz geldi. Yemeğin üstüne tatlı olarak. E, karışık pidesi çok nefis. Ağzınızda böyle hepsinin tadını ayrı ayrı alıyorsunuz. Harika. Tatlısı da çok güzel. Evet arkadaşlar, Kız Babası'na hoş geldiniz. Neredeyiz? Ordu Çarşamba'dayız. Ordu Çarşamba deyince akla ne geliyor? Ordu Çarşamba'nın pidesi meşhurmuş. Tarihi İstek Pide'deyiz arkadaşlar. Bakalım bir girelim içeriye. Meşhur pide nasılmış bir görelim. Hem mekanı göstereyim size, şöyle tanıtayım. Ana yol üzerinde, Ordu Samsun yolu üzerinde. Gayet güzel, ferah bir yer. Giriş şöyle. Şu şekilde. Gece olduğu için artık kusura bakmayın. Evet. İçerisi de bayağı geniş, ferah bir yer. Şöyle sağdan doğru masaları şöyle gezdireyim ben size. Çocuklu aileler için e, oyun alanı da var. Şurada oyun parkı da var. Gayet güzel. Çok nezih bir yer. Şimdi hem pidenin yapılışını göreceğiz. Kimler varmış burada? Meşhur çarşamba pidesi yemeye gelmişler.
Rahatladık. Ee, evimizin sorunlarını çözdük, evimizi gördük. Ee, karnımızı doyuralım artık.
Evet. Kezban Hanım da hastaydı. Serumlarla falan geldik yani yollarda. Evet. Şu an şöyle bir hem pidenin yapılışını görelim. Hem de mekanı şöyle dolaşmaya devam edelim. Evet. Şöyle. Evet. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aydın'dan size selam getirdik. Meşhur pidenizi hem tatmaya geldik. Nasip olursa hem de dedik kanalımızda tanıtalım. Belki yolu düşen olur, gören olur, uğrar. Bizim sayemizde de en azından bir hem sebep olmuş oluruz.
Bunlar neli oluyor?
Abi biri kıymalı biri karışık.
Biri kıymalı, biri karışık.
Evet.
Karışıkta neler var?
Ee, kuşbaşı, kaşar,
Kuşbaşı, kaşar, pastırma, sucuk. Yok yok yani.
Tabii ki.
Normalde bizim Aydın'ın da pidesi meşhurdur. Ama Aydın Yeni Pazar mesela bizim.
Evet.
Bu, bu sizinkinin de yeni bakalım tadını bir bakalım yani nasıl. <laughs>
Evet.
Ustam isim neydi?
Selami.
Selami.
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Abi bu iş bizim babamın mesleği.
Baba mesleği.
İlkokul hayatından beri bu meslekle uğraşıyoruz.
Maşallah. Pideler gayet güzel, ince değil mi?
Evet.
Hamuru. Bizim de e, Fatsa'da yeğenim var benim. Biz Aydın merkezdeyiz. Buraya gezmeye geliyoruz. Bakalım yeğen, bir de e, baldızımın kızı Ordu'yu kazandı.
Hoş geldiniz.
Hem onu yerleştireceğiz. Şimdi kime sorduysak dediler çarşambadan geçiyorsanız karnınızı orada doyurun. Sakın başka bir yerde bir şey yemeyin dediler. Biz de dedik meşhur pideyi bir görelim.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Hem tadalım.
Çarşambamızın pidesi meşhurdur.
Evet. Başka çeşit var mı? Ee, kıymalı, karışık.
Kıymalı var, kuşbaşılı, kaşarlı, pastırmalı, kavurmalı. Tabii.
Çeşit çok yani değil mi? Var yani evet.
Çeşitimiz var. Bir tane kuşbaşı, iki tane karışık.
Şimdi biz bir kuşbaşılı verdik, bir de karışık verdik. Bir onların tadını bakalım.
Evet. He.
Hem nasip nasıl oluyor güzel.
Tabii tabii.
İnşallah. Bizim de kanalımızın ismi Kız Babası. Hem takip ederseniz inşallah bizi de.
Evet abi, ne demek.
Sizin burada e, ismi yakın bir şey var. Bizim Nazilli'de Kısmet Pide var.
İnan abi dişim. Abla tek kişilik çoban salata yaparız.
Orada mı? Yapıyor mu?
Naz, na, yap, daha doğrusu şöyle, Kısmet Pide e, evin gelini.
Yapıyor mesleği.
E, oraya onlarla beraber evleniyorlar. E, çalışırlarken eşi vefat ediyor. E, sonra kadın ne olduysa dükkanların karşısına başka bir dükkan açıyor. İki dükkanda duruyor. Şimdi Kısmet Pide dört katlı olmuş. Yani randevuyla gidiyorsun. Oturacak yer yok. Yani öyle hani Allah da nasibini vermiş herhalde. <laughs>
Evet evet. <laughs> Abi bu meslek gerçekten çok güzel bir meslek.
Bir de babadan kalma.
Evet.
Ne bileyim, işi de seviyoruz. Severekten yapıyoruz.
Ya zaten önemli olan o zaten. Yani sevdiğin işi yapabilmek. Yani sevdiğin mesleği yapabiliyorsan ne güzel. Arkadaşlar dumanı tutuyor bakın yani. Of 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 of. Şuna bakar mısınız? İçeride de var.
Sen boşaltsan içeri.
Ben şöyle bir mekan dolaşayım abi. Çıkana kadar. Burada da ızgara yerleri var arkadaşlar. Evet, salatamız gelmiş. Çiğ köfte var. Bu da herhalde havuç salatası mı?
Herhalde.
Havuç salatası. Evet, pidelerimiz gelsin arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Şahane bir salatamız geldi. Mis gibi sıcak bir lavaşımız geldi. Arkadaşlar soğutmadan başlayalım isterseniz.
Ben başlıyorum.
Tabii tabii afiyet olsun. Salata çok güzel gözüküyor. Bakar mısınız?
Evet, sunum güzel.
Artık Senem bizim yerimize bol bol yersin burada Karadeniz'de.
İnşallah.
Biz seneye gelir yeriz artık, ne yapalım? Hiç bana da sarı veren yok yani. Ben öyle bakıyorum arkadaşlar. Çekiyorum sadece.
Teyze sana gönderme geldi.
Ben duymadım.
Tereyağı yok mu?
Hı? Ee, kuşbaşı ve karışık. Bunda e, kaşar, kavurma, e, pastırma, sucuk, kıyma hepsi var. Muhteşem gözüküyor. Sağ olsunlar, güzel de bir salata geldi. Gerçi patatesi bitirdik ama harika görünüyor.
Hadi Hüseyin, hadi artık.
Evet, bize afiyet olsun.
Afiyet olsun bize.
Evet. Bir tadına bakalım, devam ederiz. Evet, bakın burada kimler varmış. Abimle beraber. Artun Ünsal ile Hayat Tadı. İstek.
Şimdi güler yüzlü personelimizle beraber şimdi yemeğimizi yedik.
Evet abi.
Bir de üstüne katmer kat, katmerini takacağız arkadaşlar.
Siz Ayd Aydın'a mı geliyorsunuz? Merkez mi? Ben Efeler'de askerlik yaptım. Evet. Evet. Gerçi biz bedeli yaptık ama olsun.
De yemeğin üstüne tatlı olarak gayet de çok güzel gözüküyor. Çaylarımızla beraber tavşan kanı çaylar. Evet, tatlımızın tadına bakalım.
Hadi bakalım.
Anne eniştemin önüne koy bence sen.
Öyle yapıyordum zaten ben. İlk eniştemize servis. Sonra kendimize. Hadi elimizde enişte.
Ben yemeyeceğim, ben çok doydum.
Herkese bir parça.
Şöyle yandan katmer görünüyor mu?
Abla.
Vallahi muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Bizim Aydın'ın e, pidenin üstüne tahinli olur. Burada da katmer oluyormuş herhalde. Evet, tadına bir bakalım. Arkadaşlar şimdi bakar mısınız?
Bölünmüyor.
Çıtır çıtır. Hmm.
Enişte nasıl buldun katmeri?
Tadı çok değişik. Bir de pide hakkında şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, karışık pidesi çok nefis. Ağzınızda böyle hepsinin tadını ayrı ayrı alıyorsunuz.
Bu da güzel. Bu da güzel.
Harika. Tatlısı da çok güzel. Ben çok beğendim. Yani bu tarafa yolu düşen arkadaşlar muhakkak uğramanızı tavsiye ederim.
Çarşambayı sel almadan lütfen gelin. <laughs>
Evet. Zaten ee, Samsun Ordu yolu üzerinde Ordu tarafına giderken yolun sağ tarafında. Şundan bir tane daha tadacağım.
Efendim Uğur'cum. Oğlum çarşambayı sel almadan <laughs> katmer
Anne, sence nasıl?
Burayı bize tavsiye ettiği için bir arkadaşım, ona teşekkür ediyoruz.
yiyoruz. Hayır biz yem yemeğimizi yiyoruz.
Kendisi nişanlım oluyor.
Ee, biraz sonra kalkacağız. Bir on beş yirmi dakika kalkarız.
<laughs> Çok güzelmiş. Pideyi çarşambaya gidin pide yiyin dedi bize.
Çarşambanın şeyi güzelmiş, pidesi güzelmiş.
Geldik, gerçekten güzel bir yer.
Evet arkadaşlar, katmerleri de yedik. Kahvelerimiz geldi. Pidenin, katmerin üstüne kahvelerle finish yapalım dedik. Bize afiyet olsun.
Kahveleri soğutmayalım.
Afiyet olsun Hüseyin Bey.
Teşekkür ederiz Dilek Hanım. Evet arkadaşlar, veda zamanı geldi. Ustama bir teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun.
Her şey çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani çok memnun kaldım.
Allah razı olsun.
Buradan herkese de yani e, tavsiye ederim. Yolu bu tarafa düşen muhakkak uğrasın. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar, iyi yolculuklar.
Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun.